Tahtalı Barajı'nda geçen seneye göre yaklaşık %12'lik bir artış var ve bu yaklaşık 460 gün yetecek, hiç su yağmur yağmadığı takdirde İzmir kentine 460 gün yetecek kadar suyumuz bulunuyor. Geçen seneki yağışların zaten işte yağmur hasatı Ekim ayında başlıyor her sene. Bu sene 3-4 günlük bir yağışımız var. O sadece toprağın doyması ile ilgili, daha dereler akışa geçmedi. Umudumuz sanırım Aralık, Kasım gibi daha da yağışımız gelecek. Şu anda gerçekten daha önceki senelere göre kötü olmayacak bir durumumuz var. Yani iyi durumdayız. Çeşme'de keza, yani İzmir'in sadece Tahtalı Barajı değil, diğer yüzeysel su kaynaklarında da durum iyi. Yani bir önceki seneki bugünkü tarih itibariyle %12 ile %35 arasında artış var barajlarımızın doluluk oranlarında. Yani tasarruf, bizim suyumuz çok olsa da az olsa da tatlı su kaynakları dünyada zaten kısıtlı. Çok dikkatli tüketmek zorundayız. Bir iki sene önce daha önceki senelere göre kötü bir durum söz konusuydu. Daha az suyumuz kalmıştı. 150-200 günlük falan gibi. Şu anda 460 gün yetecek kadar suyumuz var. O seneye göre çok iyi durumdayız. Çeşme Barajı önemli. Çeşme Barajı'nda da geçen seneye oranla Daha iyi durumdayız. %20-25'lik bir fazla suyumuz var. Orada da 440 gün yetecek kadar hiç yağmur yağmadığı takdirde suyumuz mevcut. Keza diğer barajlarımızda, Balçova Barajımızda da en az 150 gün, küçük bir barajdır. Yani barajların kapasiteleri de önemli burada. Küçük bir barajdır. Orada da 150 gün yetecek kadar suyumuz var. Ali Ağa'da su kaynağı olarak kullandığımız Petkim'in barajı, Güzelhisar Barajı. Orada da bir sıkıntı yok. Dolayısıyla yeraltı sularımızda da anormal bir durum değişikliği yoktur. Sadece Gördes Barajı İzmir'e işte en sonra yapılan baraj, o barajda bir su kaçırma şeyi vardı ama onda devlet su işleri gerekli onarımını yaptı. Fakat o bölgeye yağış almadığı için, geçen sene hiç yağış almadığı için barajda çok kısıtlı miktarda su kaldı. Bir tek risk faktörü oradadır. Onun dışında da bir sıkıntımız yoktur. Bugün itibariyle Tahtalı'nın yüzde aktif doluluk oranı %50.68'dir. Bir önceki sene bu miktar %38.26 idi. Balçova Barajı'nda bir önceki sene %15.65 iken şu anda %35.31 doluluk oranı mevcut. Çeşme Alaçatı Barajı'nda ise bir önceki sene %15.66 doluluk oranı varken bu sene %38.51. Gördes Barajı az önce belirttim. Orada geçen sene %5.45 doluluk oranı varken şu anda %1.56. Ve Ürkmez Barajımızda ise, o da küçük bir barajdır. Geçen sene %31.58 iken bugün bu miktar %40.52'dir. Su artık günümüzde çok önemli bir değer. Bugün petrolden bile önemi daha büyük. O yüzden suyumuzu mümkün olduğu kadar tasarruflu kullanmak zorundayız. Bununla ilgili gerekli önlemleri de almamız gerekiyor. Yani atasözümüzün dediği gibi damlaya damlaya göl olur. Arıtma tesisine gelen hat ve arıtma tesisinin kapasitesi de 6000 litre saniye.
Az önce